Ne yaptın? Cüneyt'i diyorum.
Gitti.
Bitirdin işini.
Bir daha göremeyeceğin şekilde gitti. Evet.
Halledeceğini biliyordum. İşte şimdi artık tam olarak güvendeyiz.
Aylin. Kimse güvende değil. Buradan gitmelisin. Hemen. Eşyalarını topla ve git buradan hemen.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Aylin. Lütfen.
Senin de bir geleceğimiz olacağını düşündün değil mi? Bu umudu sana ben verdim. Ama şimdi Cevdet çok daha güçlü, çok daha kararlı. O gözlerindeki ifadeyi gördün mü? Beni kimse yolumdan ayırmaz bakışını. İşte ben ona aşığım. Onu biraz kendine getirmek istedim aslında.
Beni kullandın yani.
Bir an, bir an ben de seninle bir geleceğim olabileceğini düşündüm, evet. Ama şu haline bir baksana Köksal. Ben senin zayıflığını ve sen de çok iyi biliyorsun ki bu işlerde zayıflığa hiç yer yoktur. Cevdet'e aramızda geçenleri söylemeyeceksin. Biliyorum. Çünkü seni değil, beni öldürmesinden korkuyorsun. Cevdet bundan sonra çok daha güçlü olacak. Çok daha hızlı ilerleyecek. Ve ben de onun yanında olacağım.
Bütün mesele güce sahip olmak mı?
İnan bana başka hiçbir mesele olmadı zaten. Cevdet içeride. Fazla bekletme istersen.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.